Selam dostlar. Bugün bize göre en iyi bilim kurgu serilerinden bahsedeceğiz. Hiç uzatmadan listeye geçelim. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Ve listeye Mad Max'le başlıyorum. Petrol için savaşılan gelecekte geçen kıyamet senaryolu aksiyon dolu bu film gerçekten çok sağlam bir seri. Seriye en son eklenen film görsel efektleri ve aksiyon dolu içeriğiyle bizi bizden alırken konusu ve işlenişi çok iyi olan serinin bize verdiği bir mesaj da yok değil. The Man from Earth. 14.000 yıldır yaşadığını iddia eden bir akademisyen bulundukları üniversiteden ayrılırken bir grup akademisyen arkadaşlarına bunu açıklarken aralarındaki diyaloglar üzerine kurulmuş 2007 yapımı film tek mekan bağımsız bir dram bilim kurgu filmi. Blade Runner. Yılına göre muhteşem bir bilim kurgu daha. Bıçak Sırtı, Ridley Scott tarafından yönetilen 1982 tarihli Amerika yapımı bilim kurgu filmidir. Başrollerde Harrison Ford, Rutger Hauer ve Sean Young yer almıştır. Philip Dick'in Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi adlı romanının temel olan senaryoyu Hampton Fancher ve David Peoples yazmıştır. Filmin hikayesi 2019 yılının Los Angeles'ında geçer. Sorun çıkartan replication'ları öldürmek ile görevli Bıçak Koşucuları adlı polis birimine üye olan Rick Deckard, köle gibi çalıştırılmaktan bıkıp dünyanın dışındaki bir yerde Nexus 6 isyanını düzenleyen replikantları öldürmek ile görevlendirilir. Replikantlardan biri olan Roy Batty'nin amacı yaratıcısı Dr. Eldon Tyrell'ı öldürmektir. Alien. Köken olarak Prometheus filmini alırsak çok zengin bir adamın bir grup bilim adamını bilmem neredeki gezegeni araştırma için yollar. İnsanların yaratıcısının olduğunu düşündüğü gezegendeki araştırmaları yaptırmasının tek sebebi ise yaşamını uzatmak, hatta ölümsüzlüktür. Ama tabii bilim adamlarının bundan haberi yoktur ki bu durumun sonucu vahim olacaktır. Çünkü uzaylı yaratıklarla başları beladadır. Fakat ben özellikle 1979'daki ilk filmini severim. Bunun nedeni ise çekim tarzıdır. Gerçekten güzel bir film, atmosferine sahip ki Ridley Scott'a buradan selamlar olsun. <laughs> Planet of the Apes. İki ayrı seriye sahip bu film temel olarak aynı konuyu ele alırken iki serinin hikayesi de birbirinden çok farklı. İlk seride bir grup astronot bir solucan deliğine kapılır ve kendilerini bir gezegende bulurlar. Dünyaya çok benzeyen bu gezegende maymunlar gelişmiş konuşma yetisine sahip ve düşünen mantıklı varlıklar, fakat insanlar ise hayvan gibi yaşayan ilkel varlıklar. Fazla anlatırsam ağır spoiler vereceğim için burada kesiyorum. Fakat benim en çok sevdiğim bilim kurgu serilerindendir bu film serisi. Gelelim ikinci seriye. Bu film Filmde de deney sonucu mantık ve düşünme yetisi olan bir maymun haline getirilen Sezar'ın hikayesini görüyoruz. Başta insanlarla dost olan maymunumuz daha sonradan insanların ona yaptığı işkenceler sonucu diğer maymunlarla ayaklanacak ve kendi devrimi için savaşacaktır. Gerçekten muhteşem görsel efektlerle dolu bu filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Matrix. Matrix serisi gerçekten muhteşem senaryosu ve çok sağlam bir felsefesi olan bir film. Sevmemek, hayran kalmamak mümkün değil abi. Şimdi malum cümleyle başlayıp daha izlemeyenlere, ki öyle bir kitle vardır maalesef, hiç spoiler vermek istemiyorum, o yüzden bir şey anlatmıyorum. Siz fragman bile izlemeden açın izleyin derim. Spoiler benim için önemli değil diyorsanız hemen anlatıyorum. Dünyayı ele geçiren uzaylılar tarafından oluşturulan yapay gerçeklikte yaşayan bir grup uzaylılara karşı savaş vermektedir. Fakat insanlar sanal gerçeklikte olduklarından haberleri yoktur. <clears throat> Ve son olarak Star Wars. Bu seriye en son katılan Han Solo filmi ile sayısı 7'ye varan ve bizim daha önce baştan sona izleme sırasıyla ilgili bir inceleme yaptığımız, ki onu da kartlara koyarız. En iyi seri filmlerinden artık bir marka haline gelmiş olan ismi dünyanın en çok kazanan film markalarından diyebiliriz. Kendine has tarzı ile diğer filmlerden kendini soyutlayan serinin her filminin girişinde olduğu gibi film çok uzun zaman önce çok çok uzak bir galakside geçiyor. 10 Oscar'lı bu seride aksiyon, bilim kurgu ve felsefeye doyacaksınız. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere bize göre en iyi bilim kurgu serilerinden bahsettik. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.